Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün çocuklar sizinle beraber fen bilgisi dersi işleyeceğiz. 6. ünitemizi sonlandırdık çocuklar, değerlendirme çalışmasını yapmıştık. Bugün çocuklar 7. ünitemize başlayacağız. 7. ünitemiz elektrikli araçlar. Bakalım bu ünitemizde neler öğreneceğiz? Bu ünitede elektrikli araç gereçlere yakın çevremizden örnekler vererek elektriğin günlük yaşamdaki önemini açıklayacağız. Elektrikli araç gereçleri kullanıldığı elektrik kaynaklarına göre sınıflandıracağız. Pil atıklarının çevreye vereceği zararları ve bu konuda yapılması gerekenleri tartışacağız. Ve en son olarak elektriğin güvenli kullanılmasına özen göstereceğiz. Konularımıza bakalım bu ünitedeki konularımıza çocuklar. Birinci konumuz elektrikli araç gereçler ve görevleri. İkinci konumuz elektrik kaynakları. Üçüncü konumuz ise elektriğin güvenli kullanımı. Bu ünitede karşımıza çıkacak kavramlara bakalım. Isınma amaçlı araç gereçler, aydınlatma amaçlı araç gereçler, ev araç gereçleri, şehir elektriği, akü, pil, batarya, elektrik çarpması. Hemen çocuklar bugün birinci konumuzu işlemeye başlayalım. Birinci konumuz ne çocuklar? Elektrikli araç gereçler ve görevleri. Önce çocuklar elektriği bir tanımını yapalım. Elektrik neydi çocuklar? Bir enerji türü değil mi? Elektrik bir enerji türü. Madde değildir çünkü elektrik boşlukta yer kaplamaz. Tanımını da şöyle yapabiliriz. Maddeyi oluşturan atomların yapısındaki parçacıkların hareketleriyle ortaya çıkan enerjiye çocuklar elektrik diyoruz. Çevremizde çocuklar birçok araç gereç neyle çalışır? Elektrikle çalışır. Hemen bakalım çocuklar. Burada bazı araç gereçler vermiş. Bunları bakalım hangileri elektrikle çalışır işaretleyelim. Siz de kitabınızı çocuklar açtığınızda benim gibi işareti koyabilirsiniz. Birincisi ne çocuklar? Temizlik amacıyla kullandığımız süpürge neyle çalışır? Elektrikle çalışır. Isıtıcı, ısınma amacıyla kullandığımız ısıtıcı elektrikle çalışır. Haberleşme, iletişim amacıyla kullandığımız televizyon elektrikle çalışır. Evet, soğutma amacıyla yaz aylarında kullandığımız vantilatör nedir çocuklar? Elektrikle çalışır. Kalem? Hayır, kalem elektrikle çalışmaz. Mikser, mutfakta kullandığımız küçük ev aletlerinden bir tanesi olan mikser neyle çalışır? Elektrikle çalışır. Çatal çocuklar Evet, elektrikle çalışmaz. Tencere, burada ocağa kafamız takılmasın. Ocağın bazıları elektrikle çalışan ocaklar var ama tencere elektrikle çalışmaz. İletişim amaçlı kullandığımız telefon elektrikle çalışır. Bu telefonu belki siz hiç görmemişsinizdir. Eskiden bu tarz telefonlar, çevirmeli telefonlar kullanılırdı. Evet, soğutma ve ısıtma amacıyla kullandığımız klima neyle çalışır? Elektrikle çalışır. Evet, elbiselerimizin kırışıklıklarını gidermek için kullandığımız ütü elektrikle çalışır. Evet, ısıtma amacıyla kullandığımız kombi elektrikle çalışır. Çeşme yani musluk neyle çalışır? Elektrikle mi çalışır? Hayır, elektrikle çalışmaz. Evet, elbiselerimizi yıkamak amacıyla kullandığımız çamaşır makinesi neyle çalışır? Elektrikle çalışır. Ekmek kızartma makinesi, evet, burada elektrikle çalışır. Evet, devam edelim konumuza. Evet. Günlük hayatımızda çocuklar evimizde, okulumuzda, markette, alışveriş merkezinde, hastanelerde, fabrikalarda, eczanelerde kullanılan araç gereçlerin birçoğu çocuklar neyle çalışıyor? Elektrikle çalışıyor, değil mi? Bakalım burada çocuklar çamaşır makinesi, bulaşık makinesi. Evet, bulaşıkları elle de yıkayabiliriz, çamaşırları elle de yıkayabiliriz. Ama elektrikli araç gereçler işlerimizi kolaylaştırır ve zamandan tasarruf sağlar, değil mi? Bu işleri daha hızlı yapmamızı sağlar. Buradaki araç gereçlere bakalım. Ütü ne işe yarardı? Yaradığı işe bakalım. Elbiselerimizin kırışıklarını gidermek için ne yaparız çocuklar? Ütüleriz. Ütü bu işi görür. Vantilatör yaz aylarında bulunduğumuz ortamı serinletmek amacıyla kullandığımız pervanesinin dönerek çalıştığı bir araç değil mi çocuklar? Bu da elektrikle çalışır. Klima da çocuklar hem ısıtma hem de soğutma amacıyla kullanılır. Saç kurutma makinesi nedir çocuklar? Saçlarımızı kurutmak için kullandığımız elektrikle çalışan bir araçtır. Burada bakalım çocuklar, buzdolabımız ve fırınımız var. Bazı yiyeceklerimizi fırınımızda ne yaparız çocuklar? Pişiririz. Besinlerimizin bozulmamasını sağlayan nedir çocuklar? Buzdolabıdır, değil mi? Bu ikisi de neyle çalışır? Elektrikle çalışır. Buradaki gördüğünüz araçların çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, ütü, vantilatör, saç kurutma makinesi, buzdolabı, fırın. Bunun ortak özelliği ne çocuklar? Nedir bunların ortak özelliği? Elektrikle çalışıyor olması.
Başka neye elektrikle çalışıyormuş? Bakalım günlük hayatımızda. Alışveriş merkezlerinde gördüğümüz yürüyen merdiven neyle çalışır? Elektrikle çalışır. Asansör, asansörler de tabii ki de elektrikle çalışır. Tren, hızlı trenler, metrolar elektrikle çalışır. Bizim de yaşadığımız Bişkek'te çocuklar trolleybüs de görmüşsünüzdür. Tepelerinde boynuzları var. Yukarıdaki tellerden elektrik alır. Trolleybüs de elektrikle çalışır. Evet, günümüzde çocuklar elektrikli arabalar yaygınlaşmaya başlamıştır. Çünkü elektrik arabalar doğa dostudur. Doğayı az kirletir ve çocuklar tasarrufludur. Daha az enerjiyle daha uzun mesafeler kat ederiz. Evet, bakalım burada elektrikli arabalar, elektrikli motosikletler doğayı daha az kirletir ve daha ucuzdur diyebiliriz. Evet, burada bakalım bir de iş yerlerine gidelim değil mi? Marangozlarımız var. Marangoz tabii ki bu tahtaya şekil verirken, yontarken pürüzlerini gidermek için kullandığı aletler çocuklar. Neyle çalışıyor? Elektrikle çalışıyor değil mi? Testere, elektrikli testere bu ağacı kesmek için. Buradaki ustamız da çocuklar matkap değil mi? Bir yere delik açmak veya bir vidayı sağlamlaştırmak için kullandığı matkap neyle çalışıyor? Elektrikle çalışıyor. Haberleşme veya iletişim amacıyla kullandığımız tablet, telefon da neyle çalışıyor? Bunların da ortak özelliği ne çocuklar? Testerenin, matkabın, bilgisayarın, telefonun ortak özelliği elektrikle çalışıyor olması. Değil mi? Ortak özellikleri. Evet. Elektrik çocuklar hangi amaçla kullanıyoruz? Bakalım. Bir, aydınlatma amacıyla kullanıyoruz. Bir, ısınma amacıyla kullanıyoruz. Soğutma amacıyla, haberleşme amacıyla, ulaşım amacıyla gibi buna benzer amaçlarla çocuklar elektriği kullanıyoruz. Evet, buradaki etkinliği çocuklar evde sizin yapmanızı istiyorum. Sonra çocuklar burada bir tablomuz var. Tablomuzu şu şekilde doldurmanızı isteyeceğim. Birinci örnek verilmiş kitabımızın yazarı tarafından klima hangi amaçla elektrik araç gerecin ismi klima hangi amaçla kullanılmış? Isınma ve soğutma. Bir tane telefon diyelim. Telefon hangi amaçla kullanılır? Haberleşme diye yazabiliriz. Siz de bu tabloyu bu şekilde elektrik araç gereçleri isimli yazın. Sonra karşılarına hangi amaçla kullanıldığını yazmanızı istiyorum. Evet, burada iki tane düşünelim, yazalım, paylaşalım sorusu var iki tane. Bunları da yapmanızı istiyorum. Evet, demiştik elektrik çocuklar neydi değil, madde değil, değil mi? Boşlukta yer kaplamıyor. Elektriği göremeyiz. Ama Elektriğin varlığını ve hayatımızdaki önemini çalıştırdığı araçlardan anlarız değil mi çocuklar? Yukarıda elektrikle çalışan araçları görüyorsunuz. Buzdolabından, televizyonundan, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, fırını, kettle'ı, çay, ekmek kızartma makinesi, kahve pişirme makinesi gibi. Hayatımızı kolaylaştırır çocuklar. Zamandan da tasarruf sağlar elektrikli araçlar. Evet, örneğin burada kitabımızda vermiş. Örneğin elektrikli su ısıtıcı ile birkaç dakikada sıcak su elde edebiliriz, değil mi? Evet, buzdolabı olmasaydı besinlerimizi koruyamazdık, çabuk bozulurdu, değil mi? Evet, televizyon olması, telefon olmasaydı haberleşmede sıkıntılar yaşayabilirdik. Evet, elektriği çocuklar okulda, evde, sokakta, markette, ulaşımda, fabrikalarda her gün bu yerlerde saatlerce kullanıyoruz. Yaşadığımız elektrik kesintileri işlerimizin aksamasına neden olur değil mi çocuklar? Örneğin ben size şimdi ders videosu çekiyorum. Elektrik gitseydi, bilgisayarım elektrikle çalıştığı için bu videoyu çekemezdim. Ama sadece şunu da düşünebilirsin. Öğretmenin bataryası yok mu? Tabii ki emniyet amaçlı bataryası var. Bataryası olmasaydı, elektrik olmasaydı bilgisayar çalışmazdı. Bu videoyu akşam çekiyorum. Karanlıkta bu videoyu da çekemezdim. Beni net olarak göremezdiniz. Evet, araştıralım. Elektrik kesintisinden etkilenmemek için neler yaparsınız, yapabiliriz. Örneğin ben yaşadığım bir örneği anlatayım. Bundan 7-8 yıl önce bir köy okulunda çalışırken kaldığım, yaşadığım köyde elektrikler sık sık gidiyordu çocuklar. Bir gittiği zaman 3 gün 4 gün elektrik olmuyordu. Telefonların şarjı bitiyordu. İletişim kuramıyorduk telefonlarla. O yüzden demiştim, daha sonraki konumuzda da öğreneceğiz. Jeneratör aldım. Yani benzini kullanarak çocuklar elektrik üreten bir araç. Telefonumu, elektrik gittiği zaman telefonumu o aracı çalıştırarak şarj ediyordum. Bu elektrik kesintilerine kendimce çözüm bulmuştum. Siz de çocuklar elektrik kesintilerinden etkilenmemek için neler yapabilirsiniz? Buraya yazmanızı isteyeceğim. Evet, bu odamıza bakalım çocuklar. Odamızda diyor ki elektrik kesintisi olsaydı hangi araçlar çalışmazdı? Bunu siz kendiniz yapmanızı isteyeceğim. İşaret koyun. Bu odada örnek vereyim. Ne çalışmazdı diyelim. Lamba. Buraya hemen bir ok çıkartın. Şu şekilde. Hemen örnek yapayım ben size. Ok çıkartın. Kalemimi aldım. Kalemi de aldım. Kalemi alıp kalemi almaya çalışıyorum. İyi alamadım. Evet. Kalemle çocuklar ne yaparsınız? Buraya yazın. Ben yazamadım ama siz yazarsınız. Örneğin masa lambası. Evet. Elektrikli araçların kullanım amacı. Hangi amaçla kullanıyoruz? Bakalım çocuklar.
Aydınlatma, ısınma, soğutma, temizlik, haberleşme ve ulaşım ortak ihtiyaçlarımızdır. Bu ihtiyaçlarımızın önemli bir kısmını elektrikli araç gereçler yardımıyla gideririz değil mi? Örneğin lamba, gece karanlıkta bulunduğumuz ortamı aydınlatmak için. Arabanın lambası, el feneri gibi. Bakalım hangi amaçlarla kullanıyoruz elektriği? Bir çocuklar, aydınlatma amacıyla kullanıyoruz. Nasıl mesela? Ampulü, floresan, tasarruflu lamba, el feneri, arabaların farları elektrikle çalışmaktadır. İkincisi haberleşme, yani iletişim kurmak için kullanıyoruz elektrikle çalışan araçları. Bunlar nelerdi? Radyo, televizyon, telefon ve bilgisayar. Bir de küçük ev aletleri var çocuklar. Evde, mutfakta annelerimize, mutfakta çalışan kişilere yardım etmek amacıyla üretilen elektrikle çalışan küçük ev aletleri. Nedir bunlar? Ekmek kızartma makinesi, tost makinesi, su ısıtıcısı, mikser gibi. Bunlar da küçük ev aletleridir. Temizlik amacıyla kullandığımız elektrikli araçlar var değil mi? Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, elektrik süpürgesi gibi. Bunlar da temizlik amacıyla, yapmak amacıyla kullanıyoruz. Bir de ısınma amacıyla, ısıtma veya ısınma amacıyla kullandığımız çocuklar, ısıtıcılar, kombiler ısınma amacıyla kullanıyoruz. Bir de soğutma amacıyla değil mi? Klimayı da, vantilatörü de soğutma amacıyla kullanıyoruz. Burada klimanın bir özelliği nedir? Hem ısınma hem soğutma amacıyla kullandığımız bir elektrikli araçtır çocuklar. Yazın soğutma sistemini ayarlarız. Bulunduğumuz ortamı soğutur. Kışın ise tam tersi bulunduğumuz ortamı ısıtacak şekilde ayarlanabilir. Evet, burada bir araştıralım kısmı var çocuklar. Elektriğin icadından önce insanlar aydınlatma, ısınma, ulaşım, haberleşme ve soğutma gibi ihtiyaçları nasıl gideriyorlardı? Ben bir tanesini hemen birinciye ben örnek vereyim. Aydınlatma için elektrik yoksa neyle aydınlatıyorlardı ortamı insanlar? Mum ile, meşale ile, gaz lambası ile aydınlatma ihtiyaçlarını gideriyorlar. Evet, burada hemen neler öğrendik? Elektrikli araçları öğrendik. Isınma amaçlı varmış, aydınlatma amaçlı, bir de ev araç gereçleri şeklinde 3 kısma ayrılmış. Sıra sizde çalışmasını çocuklar ne diyor? Ya elektrikli araçları yazınız. Buraya elektrikli araçları yazmanızı isteyeceğim. Buradaki sorulara cevap vermenizi isteyeceğim. Sonra da çocuklar görsellerde verilen elektrik araçları kullanım amaçlarına göre sınıflandırınız. 3 sütun halinde sınıflandırma yapacağız. Isınma, soğutma, aydınlatma, iletişim, ev araç gereçleri şeklinde. Evet çocuklar, bugünkü fen bilimleri dersimizi burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.